Doğum tarihim 1939 Kuyucuk. Anamın ismi Peri, babamın ismi Mıktat. Onlar da vefat etti. Allah sizlere o da 80 yaşına yaklaştı.
Hı hı.
1934 doğumludur. Babasının anasının adı Ayşe, babasının ismi Garip. Kardeşleri vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Mecit Kuyucuğa yazdığım şiirler var.
He.
Onları da inşallah ikinci röportajda okuruz.
Şimdi okusan olmaz mı?
Olur, defterin arasındadır. Evet İsmail, şimdi köyümüze yazdığım şiiri okuyacağım.
Tamam.
Ağır ağır okuyacağım, güzel röportaj yap. Beyler, tarif edem size köyümü, her türlü seyahat Kuyucuk'tadır. Hayat verir insana temiz havası, seyrengah melahat Kuyucuk'tadır. Kuyucuk'ta çoktu mantı ustası, misafire açıktır daim sofrası. Bozbaşı, gaz eti, kuzu kızartması, bu güzel hayat Kuyucuk'tadır. Yaylada hoş olur at kişnemesi, Kavaktepe'de yükselir koyunun sesi. Bir kardeş gibidir Kürt terekemesi, komşuya sadakat Kuyucuk'tadır. Hastaya şifadır yeşil eveliği, buğa tikeni kuzu kulağı bir de yemliği. Isırgan otu, papatya, gül çiçeği, sağlık seyahat Kuyucuk'tadır.
Eline yüreğine sağlık. Çok güzel olmuş.
İnsanları dinç ve bahtiyar, bulunmaz dünyada böyle bir diyar. Ozan Mustafa Veli Cananı var, kültür, edebiyat Kuyucuk'tadır. Ticaretle uğraşıp, <laughs> bunu güzel yazmışım.
Hı hı, çok güzel olmuşlar.
Ticaretle uğraşıp alışverişi yapmaz, açlık, sefalet, yokluktan korkmaz. Halkında atalet var, erken kalkmaz, gez, ye, iç, yat Kuyucuk'tadır.
İzzetem köyümdür misli cenneti, tükenmek bilmez onun nimeti. Karapapak terekeme Kürt milleti, kardeşlik insaniyet Kuyucuk'tadır. Yaşlılar toplanırdı odalara, orada eski hikayeler anlatırlardı. Geçenden aşıkların bahsederdi, eski aşıkların hayatından, Kerem'in hayatından, Köroğlu'nun hayatından, aşıkların. Geçmişte Azerbaycan kökenli edebiyat Kuyucuk'ta da yaşıyor hala.
Allah size ömür versin. Kurban olayım, Allah anana babana kömek eylesin.
O şekilde onları anlatırlardı, dinlerlerdi. Rahmetli Remzi'nin babası Ahmet Ayaz. Allah kana kana rahmet etsin.
Amin.
Çok güzel sesi vardı, çok güzel türkü söylerdi o. Hep onu dinlerdik, Veli'yi dinlerdik, Abzer'i dinlerdik. Gelmiş geçmiş hayat böyle sürüp giderdi.
Peki eskinin kışı nasıldı?
Ondan sonra gurbet çıktı. Hı?
Eskinin kışı nasıldı? Şimdiki gibi yani.
Aynı.
Yo, eski hayat daha sağlam, daha güzeldi. Komşular birbirine daha bağlıydı o zaman. Hep birbirinin elinde yer içer, oturur sohbet ederlerdi.
He kurban.
Şimdi o zamanki hayat şartları bundan daha iyiydi. Daha güzeldi. Çalışıp kendi yer, rahat huzurlu yaşarlar.
Millet kendi
Gurbet çıkandan sonra düzen de bozuldu. Herkes gitti yazdan yaza gelip bir 15 gün, bir ay kalmakla iş bitmiyor.
Hı hı.
Köyüne sahip çıkması lazım. Ağaçlar çok zor şartlar altında çay içiyordu, su içiyordu.
landırmaları lazım.
Suyu alıyordu, gölden getiriyordu, kanal açıyordu, akıyordu bir 15-20 metre. O suyu alıp getirip kaynatıp saymay yapıyorlardı, kullanıyorlardı. O eski devri anlattıkça çok işler var. Orada çok zorluk hayat vardı. Hayatta çok zorluklar çekilmiş. Yaylanın suyu içilmiyordu. Köyden arabalarla su gidiyordu. Yaylanın suyu motorla, at arabasıyla giderdi.
O zaman traktör falan yoktu. Nelerle sular götürdünüz?
Motorla o zaman böyle motorize olmamıştı, çoğalmamıştı.
Hı hı.
Yani eski yaşayan insanların hayatında bol bol zorluklar yaşanmıştı.
Peki yaylanın en zor şartı neydi o zamanlar?
Yaylanın en zor şartı kuraklık, su sorunu.
Hı.
Su sorunu.
Komşuluk.
Küçük göletler yapıldı. Göletlerin suyunda da pek hayvanlar da pek içemedi. Sağlıksız bir dönem yaşandı. Orada
Peki yaylada en hoşuna giden özellik neydi o zaman? Eski.
yayladan hoşuma giden özellik genç kızların akşam gün batmadan o halay çekip türkü söylemeleriydi.
Çayırdık zaman olmuyor.
Ses köye de geliyordu o zaman.
Hı hı. Peki o dönemlerde yani kimler vardı sayabilir misiniz bize?
O zaman vardı, genç kızlar vardı, bizde de vardı, Karagözler'de de vardı. Yani köyünde çok oldu genç kızlarımız, yukarı mahallede, aşağı mahallede grup grup oynar ve yerli çekerlerdi, türkü söylerdi.
Ya akşam vakitlerini öyle geçiriyor değil mi?
Türkünün yankısı köye bile ulaşırdı. O zamanki devir daha, bence daha güzeldi.
Daha iyi, daha kurban olayım. He.
Şimdi bir tane bulamazsın ki dinleyesin, bir seslerini dinleyesen.
Eskiden kızlar çağırırlardı yaylada, yani halay halinde. Çeşitli çeşitli türküler söylerlerdi. O arada da peki çok geçmişe ait bazı şeyler anlatırlardı. Bizim mesela kendi yöremizin takıl dediğimiz ekinde olan şey, o ekin üzerine söylerlerdi.
Hı hı.
Bu derenin takılı, yılan vursun pakılı, yarım yarım dediler, ayırdılar ahırı. Yani bunda çok mana var, çok güzel şeyler söylerlerdi. Komşumuz Haşim vardı, Orhan'ın dedesi.
Hı hı.
Onun öküz arabası vardı. Ve bizim enişte Beşir vardı, Allah ona da rahmet etsin. Koştu arabayı bir gün böyle araziye giderken arabadan ben düştüm. Arabanın arka tekerleri benim karnım midemin üzerinden geçti.
Hı hı.
O zaman hiçbir zorluk olmadı. Kalktım üzerimi çıktım. Bir şey olmadı. İşte onu hiç unutamıyorum. Bir de rahmetlik sizin amcanız var, Hüseyin amcası. Şahmurat'ın babası vardı. Neydi ismi ya, Allah rahmet etsin. Cavukçu'nun kardeşi ya.
Şey, Cemal mi?
Şahmurat hatırlamıyorsun sizin dedeniz? Yok yok, Ömer. Ömer amca vardı.
Hı hı.
Bizim komşumuzdu. Şahmurat'la ben çok samimiydim. Bol aşık oynardık. Allah onun da uzun ömür versin. Bilmiyorum nerede, İstanbul'da mı, nerededir? Bir gün onlara misafir gitmiştik. Anası Sona nene xəngəl pişirmişti. Xəngelin suyunu süzdü İsmail.
Hı hı.
Kazanı ben geri giderken böyle arkamdan kazanın içine düştüm. Kazanın içine düştüm. Pantol sırtımdaydı. Hazır dedim daha bir de ben bunlara gelmem. Geldim <laughs> beni sıcak suya düşürdüler. Allah rahmet Sona nene geldi, beni çıkardı, üzerimi temizledi. O zaman orada hiç unutmam. Şahmurat da geldi. O da benden yaşta büyüktü fakat yine aynı erkandaydı. Aynı yaş sayılırdı. Beraber gezer tozer bol aşık oynardık. Ölmüş Allah rahmet, kalmış Allah selametlik versin. Ama Ömer dayıyla Sona neni Allah kana kana rahmet etsin. Onlar da bu Hüseyin'in dedesi kardeştiler onlar. Cavo kişi, Ömer onlar kardeşti. Bir tarafı da Abdullah Gil'e geliyordu. Onlarla da akrabaydı onlar. Çok güzel şeyler yaşandı köyde. Ya, unutulması mümkün olmayan şeyler. İşte o hayat gitti, bir daha geri gelmez.
Doğru.
Allah hepsine rahmet etsin. Cenab-ı Allah birlik beraberliği bozmasın.
5'te. Şimdi Far Mahallenin kilisenin camiye çevrilmesi. O zaman biz okula gidiyoruz 1945'te. Halit vardı arkadaşım, rahmetli Mahmut vardı, Nusret vardı, Allah rahmet eylesin. Birçok okul arkadaşımız vardı, Nurettin vardı. Aşağıdan Osman vardı, İsmet vardı. Allah hepsine ölenlere rahmet etsin. Bir tek Halit var şimdi. Biz okula gittiğimiz zaman camiye buğda dolduruyorlardı. O zaman kilise camiye çevrilmemişti. Kulübesi vardı. Birkaç yerden böyle minare, şeyde çan vardı. Çanın ortasında bir mili vardı. Oradan çalındığı zaman bütün köyler duyuyormuş. Biz onu görmedik. O çanı indirmişler. Yalnız oranın kilise olduğu zaman arkada papazın yeri vardı. O bölüm kapandı şimdi camiye çevrildi.
Peki o dönem mimari yapısı nasıldı caminin dönüşmeden önce?
O zaman mimari yapısı aynı şekildeydi. Arkadan kapı açıldı. Kilise şeklindeydi.
Yani onun mimari yapısı hiç bozulmadı değil mi? Sadece bir minare yapıldı.
Yok yok. Yok, minare yapıldı. Bir de arkadan kapı açıldı kuzeyde. Kıbleye giriş kapı açıldı. Sonradan açtık biz o kapıyı.
Hı hı.
Onlar güneyden, batıdan giriyor Hristiyanlar.
Hı hı.
Batıdan giriyorlar kilise, Müslümanlar güneyden giriyorlar.
Ya iç yapısı da aynı mıydı yine?
Aynı yapan hiç değişiklik olmadı. Uzun bir şeyini indirdikler, bir iki metre. Kulübe, kubbesi vardı, onları indirdiler. İşte cami şekline girdi. Altında halen onun mermer var. Altında halen mermer var. Çok renkli güzel mermerler vardı. Biz çocuktuk o zaman, okula gidiyorduk. Gidip orada seyrediyorduk. Çok kilise olduğunu dönem ben hatırlıyorum. 1945. Aşık vardı bir numaralı. Aşık oynardık. Halen bazı ülkelerde de aşık devam ediyor. Çalı çırpı oynardık. Atardı çubuğu, ondan oynardık. Ondan sonra başka ayak taşı oynardılar, çizerdiler. Bir de elyanma dedikleri beş taşla oynanırdı. Onu oynardılar. Onu da okulda kızlar oynardı. Allah onları da ölenlere rahmet etsin. İsmail'in maması vardı, Nebat.
Hı hı.
O bizim okul arkadaşımızdı. O oynardı. Ondan sonra aşağıdan Sayali vardı, öldü, oynadı. Mütever hala sağdır. Zeynep sağdır. Ne bileyim 20, 68 tane kız öğrenci vardı. 26 tane erkek öğrenci vardı o zaman İsmail.
O şekilde oynanıyordu.
Şimdi bir iki tarifle olmuyor ki. İsmini söyleyeyim. Gala 5-6 çukura oynardı. Bir de çürügömbel derlerdi. Uzun uzadı oynardı. Ondan hatta bir tane vuru çıkardın cızdan. Çiz oynanırdı. Çizerdiler böyle.
Hı hı.
O çizden oynanırdı. Çok aşık oyunu çok yani. Eğlence, gençlerin en büyük eğlencesi oydu. O zaman kumar yok, içki yok, hiç gurbet yok. Çok tertemiz bir hayat vardı o zaman. Çok sevdiğim köyümü unutmam. Bu yıl sert geçti. Kışın Kuyucuk'ta oldu.
912'de
Sert kış geçti. 90 yıl önce geldik buraya. Belli değil senin yaşın Kuyucuk.
Mevlam korusun seni zalim yağdan, her seher güneş doğar doğudan, ağ yarma kaplıca bir de bulgurdan, çok lezzetli olur aşın Kuyucuk. Hatırıma düştükçe bağrımı ezer, turistler gelip senin köyünde gezer, verimli toprağın altına benzer, bulunmaz bir daha eşin Kuyucuk. Çeşitli çiçeklerin var, elvan gülün var, turisti çekecek şirin dilin var, kuş cenneti sende, güzel gölün var, rengarenkti kuşun Kuyucuk. Molla Yusuf Ömer Hoca'nın çoktur emeği, tekbirlerle uğurladık garip leleyi. Her zaman kabul olur köyün dileği, bir daha kolay gelsin işin Kuyucuk. Göllerde gezer ördek sonası, sıraya dizilmiş evler ve binası, ağladı şehit anası, gazi anası, bir daha akmasın yaşın Kuyucuk. Mevlam nasip etmesin kederle yas, hiçbir yerle seni edemem kıyas. Çok köyler sana eylemiş heves, belalıdır senin başın Kuyucuk. Veli Cenanı Mustafa genç ozanı, Allah yaşatmasın birlik bozanı. Çifte camin var köyün düzeni, kıymetlidir her taşın Kuyucuk. İzzet methetti güzel köyünü, sende yaptık nişan ve düğünü. Dualarla uğurladık imdat oğlu söyünü, her zaman dik olsun başın Kuyucuk. Allah ölenlere rahmet etsin, sizlere de uzun ömür.
Amin amin.
Şiir çok uzun sürer. Onun için Allah'a emanet ol İsmail.
Eline yüreğine sağlık.
Herkese selam söyle.
Çok güzel olmuş.
Beni yakar vicdanımın azabı, seni yıkar yaşamanın gazabı. Olabilirsen ol insan kasabı, öldür beni kurtulayım cananım. Beni yakar vicdanımın azabı, seni yıkar yaşamanın. Olabilirsen ol insan kasabı, öldür beni canım.